Başkan, yoğun mesaiyle hastalarımıza şifa olan, eş ve çocuklarından uzun saatler ayrı kalan, sağlık hizmetinin vatandaşlara ulaşmasında büyük payları olan hemşirelerimize aracılığınızla teşekkür ediyor. 12 Mayıs Hemşireler Günü'nü kutluyorum. Atama bekleyen 100 bine yakın hemşire emek sömürüsünün yoğun olduğu sağlık sektöründe, iş arayışında ve asgari ücret koşullarında özel hastane işletmecilerin insafındadır. Kaliteli sağlık hizmeti için çok önemli olan hemşireler kamu atamalarında yeterince gözetilmemektedirler. Ülkemizi kıskanan Almanya'da her 1000 kişi başına düşen hemşire sayısı 14, Norveç'te 18, Yunanistan'da dahi 4 iken bu sayı ülkemizde 3 ile OECD ülkeleri arasında en düşük istihdam oranına işaret etmektedir. Hemşirelerin hak ettikleri ücretleri almaları sağlanmalı ve atama bekleyen hemşireler zaman kaybetmeden atanmalıdır.